Ersin oğlum nasılsın, iyi misin? Seni çok özledim, seni çok seviyorum. Allah'a emanet ol. Başarılar diliyorum arkadaşla beraber. Televizyon seyrediyorum. Yorumları seyrediyorum. Tekrarları seyrediyorum. Gece gündüz bakıyorum televizyona. Ağlıyorum senin için. Allah'a emanet.
Sağ ol. Ellerinden öpüyorum anam. Anam kurban olayım. Teşekkür ederim. Bugün de ölmedim anam.
Ersin oğlum nasılsın, iyi misin? Seni çok özledim, seni çok seviyorum. Allah'a emanet ol. Başarılar diliyorum arkadaşla beraber. Televizyon seyrediyorum. Yorumları seyrediyorum. Tekrarları seyrediyorum. Gece gündüz bakıyorum televizyona. Ağlıyorum senin için. Allah'a emanet.
Sağ ol. Ellerinden öpüyorum anam. Anam kurban olayım. Teşekkür ederim. Bugün de ölmedim anam. <laughs>